İyi akşamlar. Üçüncü ayın on altısı, on yedisi bugün iki bin yirmi. Sağlıklı beslenmemiz için ve korunmamız için iki diş sarımsak. Ha, tansiyonu olan kesinlikle kullanmasın bunu. Ben kullanıyorum, onlar kullanmasın. Problemi olmayanlar. İki diş sarımsağı buraya diliyoruz. Ondan sonra limonu güzelce yıkadıktan sonra kabuklu böyle soyuyoruz. Lokum gibi. Çayla da kahveyle de içebilirsiniz. Ondan sonra ağzınıza atıyorsunuz. Çiğneyerek. Çiğneyerek yiyorsunuz. İki dişten fazla yemeyin. Tansiyon iner ve çıkabilir de. Ben dört beş dişi de yiyebiliyorum. Bakın şu anda yakıyor. Ne kadar bakteri şu bu varsa hepsini yakarak götürüyor. Arkasına baktığınız çok acı. Limonun kabuklu.